Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte çok özel bir konuya değineceğiz. Slot para kazandıran oyunlar. Az bilinen ama çok kazandıran makineler. Videomuzda, Türk online casino dünyasının parlayan yıldızı yedi Slots'ta nasıl kazanabileceğinize ve oyunda başarılı olmak için hangi stratejileri uygulayabileceğinize dair detaylı bilgiler paylaşacağım. Öncelikle belirtmek isterim ki, online kasinoda kazanmak tamamen şansa bağlı olsa da, bazı taktikler ve stratejiler şansınızı artırabilir. yedi Slots gibi güvenilir platformlarda oynamak, bonusları ve kampanyaları iyi kullanmak büyük avantaj sağlar. Eğer siz de yedi Slots'ta şansınızı denemek isterseniz, hemen videonun altında yer alan bağlantıdan oyuna başlayabilirsiniz. Slot oyunlarında kazanmanın yollarından biri, oyunun ödeme tablosunu iyi analiz etmektir. Her slot oyununda farklı sembollerin farklı kazanç oranları vardır. Bu yüzden oynamaya başlamadan önce bu tablolara göz atmak size büyük avantaj sağlar. Ayrıca, düşük bahislerle başlayarak oyunun dinamiklerini anlamak ve ardından bahis miktarını kontrollü bir şekilde artırmak da önemli stratejiler arasında yer alır. Unutmayın ki, her slot oyunu rastgele sayı üretici, R N G, ile çalışır. Bu da demek oluyor ki, önceden kazanan kombinasyonları tahmin etmek mümkün değildir. Ancak, bazı oyunlarda volatilite ve geri dönüş oranı, R T P, bilgisi size oyunun ne kadar sık ve ne kadar yüksek kazanç verdiğine dair fikir verir. Bu tür bilgileri inceleyerek daha karlı oyunları seçebilirsiniz. yedi Slots, kullanıcı dostu arayüzü ve hızlı ödeme sistemiyle Türkiye'deki oyuncular için ideal bir ortam sunuyor. Burada sadece eğlenmekle kalmayıp, doğru stratejilerle ciddi kazançlar elde etmek de mümkün. Videonun altında yer alan linke tıklayarak siz de hemen oyuna başlayabilir, şansınızı deneyebilirsiniz. Bir diğer önemli nokta ise bütçenizi iyi yönetmektir. Kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarlarda oynamak, oyunu keyifli hale getirir ve uzun vadede daha sağlıklı sonuçlar almanızı sağlar. Aceleci davranmadan, sabırla ve dikkatli oynayarak kazanma şansınızı artırabilirsiniz. Son olarak, bonus ve promosyonları takip etmek yedi Slots'ta kazanma şansınızı yükselten başka bir faktördür. Site sık sık oyuncularına çeşitli bonuslar sunar. Bu fırsatları kaçırmamak için hesap ayarlarınızı ve duyuruları düzenli kontrol etmekte fayda var. Eğer siz de slot para kazandıran oyunlar, az bilinen ama çok kazandıran makineler hakkında daha fazla bilgi edinmek ve yedi Slots'ta denemeler yapmak isterseniz, videonun altındaki linke tıklayarak hemen oyuna başlayabilirsiniz. Şans sizinle olsun. Bugün burada paylaştığımız stratejilerle ve yedi Slots'un güvenilir yapısıyla online kasinoda eğlenceli ve kazançlı zamanlar geçirmeniz dileğiyle videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.